Bu konuyla alakalı birkaç görüş vardır. Öncelikle bu konuyu değerlendirirken sizin rutindeki beslenme tarzınız önem arz etmektedir. Eğer ki uzun süreli açlıklara yönelik bir beslenme örüntünüz var ise, iki öğün şeklinde besleniyor iseniz size uygun ara öğün tercihleri tek bir tercih ve bu da karbonhidrat protein dengeli olan ayran, kefir, yoğurt gibi bir tercih olabilir ya da badem sütünden bir kahve olabilir. Ama çok erken saatlerde kahvaltı yapıp gün içerisinde ana ve öğün sayınız yüksek ise ara öğünlerinizde karbonhidrat protein dengeli bir öğün almanızı tavsiye ederim. Bunlar fındık, ceviz, badem gibi yağlı tohumların yanına ekleyeceğiniz mevsim meyveleri veya kuru meyveler olabilmektedir. Ara öğün almanız veya almamanız kilo vermeniz üzerine etkili olabilmekle birlikte hiçbir etkisi olmayabilir. Bu tamamen kişinin beslenme örüntüsü, yaşam şekli ve çevresel faktörleriyle doğru orantılıdır. Özellikle bir etki istiyorsanız akşam yemeğinden sonraki kısmı egale etmenizdir. Yani akşam yemek yendikten hemen sonrasında artık ara öğün alınmamalı. Günü bir bardak ılık suyun içerisine koyacağınız iki kaşık elma sirkesiyle bitirebilmenizdir.